bir. Gryffindor'a seçilişi. Ginny Weasley'nin güçlü ve cesur kişiliği Hogwarts'a adım attığı ilk günden itibaren kendini belli ediyor. Gryffindor'a seçilmesi onun cesur ve korkusuz doğasının bir yansımasıdır. Gryffindor cesaretin ve yiğitliğin yuvasıdır ve Ginny'nin buraya seçilmesi tesadüf değildir. Onun bu evde geçirdiği yıllar karakterinin temel taşlarını oluşturur. iki. Sırlar Odası'ndaki cesareti. Ginny'nin cesareti Harry Potter ve Sırlar Odası kitabında belirgin bir şekilde ortaya çıkar. Tom Riddle'ın günlüğünün etkisi altındayken bile Hogwarts'taki diğer öğrenciler için büyük bir tehlike oluşturmasına rağmen Ginny bu zor durumla başa çıkmaya çalışır. Onun bu durumdan kurtulması ve sonrasında güçlü kalması onun ne kadar cesur ve dirençli olduğunu gösterir. üç. Dumbledore'un ordusuna katılması. Ginny, Harry Potter ve Zümrüdüanka Yoldaşlığı'nda Dumbledore'un ordusuna katılarak cesaretini bir kez daha kanıtlar. Voldemort'a karşı savaşmak için eğitilirken grubun en aktif ve etkili üyelerinden biri olur. Bu, onun liderlik yeteneklerini ve cesaretini ön plana çıkarır. dört. Umbridge'e karşı mücadelesi. Ginny'nin Dolores Umbridge'e karşı gösterdiği direniş, onun adaletsizliğe ve baskıya karşı durma cesaretini sergiler. Umbridge'in zorbalığına karşı sessiz kalmaz, Dumbledore'un ordusunun bir parçası olarak ona meydan okur ve Hogwarts'ta özgürlük ve adalet için savaşır. beş. Harry Potter'a olan sevgisi. Ginny'nin Harry'e olan sevgisi, onun duygusal gücünün ve sadakatinin bir göstergesidir. Harry'nin tehlikede olduğu anlarda ona destek olur ve onu cesaretlendirir. Bu sevgi ona güç ve kararlılık verir, özellikle de Voldemort'a karşı verilen mücadelede. altı. Savaşçı ruhu. Harry Potter ve Melez Prens'te Ginny'nin Quidditch sahasındaki performansı ve Slytherin'e karşı gösterdiği mücadeleci ruh onun savaşçı doğasını yansıtır. Ayrıca Hogwarts Savaşı'nda ön saflarda yer alarak düşmana karşı korkusuzca savaşır. Bu anlar onun ne kadar güçlü ve cesur olduğunu bir kez daha gözler önüne serer. yedi. Bağımsız ve güçlü kadın karakteri. Ginny'nin karakter gelişimi onu bağımsız ve güçlü bir kadın olarak ortaya çıkarır. Serinin başında utangaç ve çekingen bir kız olarak tanıdığımız Ginny zamanla güçlü, kendine güvenen ve kararlı bir genç kadına dönüşür. Bu gelişim onun hem kendisine hem de çevresine olan etkisini artırır. Ginny Weasley, Harry Potter serisinde cesaretin ve gücün simgesi olarak parlıyor. Onun bu özellikleri hem okuyucuların hem de izleyicilerin gönlünde taht kurmasına neden oluyor. Ginny'nin bu etkileyici yolculuğunu ve karakter gelişimini daha yakından incelemek için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.